Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dilek kutusunu tanıtacağım arkadaşlar. Hayat bilgisinin önemli konularından arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Evet arkadaşlar. Hayat bilgisinin önemli konularından ve arkadaşlar şunlar ne diyorsanız hemen alayım. Dilek kutusu kağıtları burada. Evet arkadaşlar ve dilek kutusunun kalemi. Arkadaşlar böyle poşetten yapabilirsiniz yani. Şöyle bir boşluk olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir boşluk olması gerekiyor. Ben böyle bir heyecan poşetinden yapmak istedim. Ve arkadaşlar bu kalem kutunun içinde böyle kağıtlar var arkadaşlar. Bir tane de örnek vermiştim. O örneğim nerede? Tamam, şimdi buldum galiba. Kitap istiyorum. Mesela kitap istiyorum arkadaşlar. Ama bunu nezaket anlamıyla kullanmalıyız arkadaşlar. Zaten 3. sınıfa gidenler biliyordur bu konuyu. Evet arkadaşlar zaten hastalıktan dolayı okullar açılmamıştı. Ama şimdi açıldı arkadaşlar. Ve durun bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dilek kutumuz böyle. Benim dilek kutum böyle. Evet arkadaşlar, bu arada oradaki kitap istiyorum şeyini atalım arkadaşlar. Ama ben onu neden öyle yazdım? Sadece size örnek vermek için. Ama bir şey demeliydik. Unuttum arkadaşlar. Böyle. Hatta morfa kalmış varsa siz de o zaman hayat bilgisi konularına girin. Sonra da dilek kutusu konusuna girin. Ve sonra orada çıkar arkadaşlar. Bunun içine atıyorum arkadaşlar. Ay düştü arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve attım. Şimdi oldu arkadaşlar. Mesela bu boşluk biraz geniş olması gerekiyor. Tamam. Mesela Babanız bunu okuyor. Görüyor arkadaşlar bunu. Sonra kitap istiyorum diyor. Dedik biz. Belki hediye yapar arkadaşlar. Belki de istediğiniz bir kitabı alır babanız ya da veya anneniz arkadaşlar. Bence bu çok güzel bir şey. Ya da kendi kendinize yazıp babalarınıza ya da annelerinize göstererek arkadaşlar bir şeyler alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela dikiş seti istiyorum. Mesela kitap istiyorum. Onları da nezaket anlamıyla tabii okulda olursa arkadaşlar mesela şöyle bir şey yazabilirsiniz. Okuluma yağlı boyayla seksek istiyorum. Hatta bu örnek Mor Pakamiş'te var arkadaşlar. Siz de Mor Pakamiş'i yükleyin mutlaka arkadaşlar. Oradan bir şeyler öğretiyor gerçekten arkadaşlar. O yüzden bence oradan dinleyin arkadaşlar. Hem de bu videoyu daha iyi anlarsınız. Hem de bu konuyu daha iyi anlarsınız işte arkadaşlar. Gene aynı şeyi söylüyorum. Arkadaşlar ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada öbür kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Asya Kılıç kanalıma ve bu kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım 20'ye geliyoruz arkadaşlar. 2 tane daha abone gelirse. Evet arkadaşlar, gerçekten 20 abone oluyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.